Evet, herkese merhaba, ben Armağan. Bugün yanımda lüks konut danışmanı Sefa Bey var. Sefa Bey ile bugün bir ev alırken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda bir ufak muhabbetimiz olacak. Şimdi sözü Sefa Bey'e bırakıyorum. Sefa Bey, bir ev alırken, satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Herkese merhaba. Abi öncelikle bu köşede bana yer verdiğin için sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir ev alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bu tabii 3-4 maddeyle inceleyebileceğimiz bir durum diyelim, bir konu diyelim. Bana göre birinci madde burada bir gayrimenkul danışmanının temsil ettiği bir mülkü satın alıyorsanız o gayrimenkul danışmanının o portföyü pazarlamada bir yetkisi olup olmadığını veya ne derece yetkisi olup olmadığını önce sorgulamanızı tavsiye ederim. Tabii her zaman gayrimenkul danışmanlarından da gayrimenkul satın alınmıyor. Bazen sahibinden de ilanlardan bulunup alınabiliyor. Sahibinden satılıkta da muhatap olduğunuz kişinin gerçekten o mülkün sahibi olup olmadığını araştırmanızı tavsiye ederim, sorgulamanızı tavsiye ederim. İlk adım bu olmalı. İkinci adım tabii ki konut satın alacak kişiler duygularıyla, yani beklentileriyle yuvalarını kurarlar. O beklentileri neler belirler? Tabii ürünün konumu, işte ulaşım akslarına olan uzaklığı, okullara, hastanelere vesaire olan uzaklıkları, bu bir kriterdir. Bunun yanında dairenin, gayrimenkulün genişliği, ferahlığı, işte daha önceki olan yaşantılarından yola çıkaraktan alıcıların oradaki beklentilerini belirleyerekten ona uygun mudur, değil midir, ürünün proporsiyonu, boyutları çok önemli. Oda sayısı vesaire. Tabii bir de yapının durumu. Bunlar bir kriterdir. Bunlar da eğer uygunsa sonrasında ürünü yerinde gördükten sonra, gayrimenkulün uygun olduğunu düşündükten sonra alıcının üçüncü adımda yapması gereken şey tapu fotokopisini mülk sahibinden veyahut da yetkili olan gayrimenkul danışmanından edinip belediye ve tapularda, tapu dairelerinde sorgulamalar yapması. Ne gibi sorgulamalar? Onu da şöyle özetleyeyim. Belediyede emlak bölümüne gidip ben bu daireyi satın almak istiyorum. Bu daireyle alakalı herhangi bir sorun var mı diye sormak yeterli. Direkt zaten çalışanlar, danışmadakiler direkt yönlendirirler. Arşivde en önemli incelenmesi gereken konum şudur. Arşivde O binanın bir projesi mevcuttur. Mimari projesi. Görmüş olduğumuz ev o mimari projeyle ne kadar örtüşüyor? Bir hata var mı? Kapalı alanda bir kaçaklık durum var mı? Veyahut da vesaire. Amatör bir gözle sadece duvarların ebatlarından yolla bakaraktan bunu zaten çözebiliriz. Haricinde tabii aksi bir durum varsa orada farklı araştırmalar da giriyor. İşte bununla alakalı herhangi bir yıkım kararı var mı vesaire var mı? Yasallık boyutunda herhangi bir durumu söz konusu mu? Veyahut da iskanı vardı, iskanı sonradan tespit edilen başka bir yapıyla imalatla, yasak bir imalatla bozulmuş mu? Bunlar araştırılabilir. Akabinde orada mülk sahibi veya emlakçı tarafından beyan edilen bilgiler doğrultusunda araştırmamız örtüşüyorsa çıkıp tapu dairesinde bu daireyi satın almayla alakalı bir durumla karşılaştığımızda herhangi bir karşımıza çıkacak bir sorun, problem var mı? İşte ipotek var mı, haciz var mı veyahut da satın almaya mani olabilecek bir şerh var mı? Bunları araştırmak gerekiyor. Yani bu şurada da şunu da açıklamakta fayda var. Tabii ki bir dairenin üzerinde ipotek olabilir, haciz olabilir, şerh olabilir. Ama hani bu bilgiler bize karşı taraftan verilmiş mi? Önemli olan bu. İpotekli bir yer satın alınabiliyor ama imza esnasında buranın üzerine bir ipotek var, ipotekli şekilde satın alıyorsunuz sürpriziyle karşılaşmamak için ön araştırma tavsiyesi olarak bunları söylüyorum ben.
Evet. Tapu memuru söylüyor sanırım. İmza sırasında söylüyor.
Tabii imza sırasında söylüyor. Ada pafta parsel numaralı, bağımsız bölüm numaralı şu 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 adresteki gayrimenkulü satın almak üzeresiniz. Bu gayrimenkulün üzerine şu kadarlık şunun koymuş olduğu bir ipotek var diye rakam belirterekten, ipoteğin sahibini de söyleyerekten beyanda bulunur ipotekli satışlarda. Aksi halde de zaten dairenin üzerinde herhangi bir ipotek haciz şerh yoktur diye de söyler.
Bir müşteri böyle bir satın alma yapmıştı.
Evet.
Ama farkında değil, hatırlamıyor ya da söylendiğini.
Hı hı.
Şimdi dairesini satmaya çalışırken eve eksper geliyor ve eksperin raporunda ortaya çıkıyor. Evin üzerinde ipotek var. Eski alıcı. Yani evi satan kişinin üzerinde ipotek varmış.
Yani şöyle bir kişiden bir ev satın alıyoruz. Satın alırken doğru mu anladım? Onu teyit etmek için şey yapıyorum. Bir evi satın almış birisi.
Evet.
Yıllardır yaşamış. Şimdi tekrardan satıyor.
Evet.
Ama şu anki alıcı geliyor eve eksper gönderiyor.
Eve eksper geliyor.
Ekspertiz raporunda daha önceden satın almadan önceki dönemden bir ipotek kalmış.
İpotek var.
Yani
İpotekle beraber devir yapılmış.
böyle bir durumla söz konusu olabilir mi? Yani aslında olmaması lazım ama Orada tabii ki hatasız kul olmaz. <laughs> Yani sonuç itibariyle tapu memurları da etten kemikten insanlar hata yapmış olabilirler.
Son olayı çözdük ama ipotek aslında kaldırılmış.
Evet.
Banka yazı göndermiyor. Hani banka tapuya yazı göndermemiş.
Ha, asli bir ipotek değil o zaman. Yani pasif bir ipotek. O kalmış olabilir.
Ama sistemde hala aktif görünüyor ama banka yazı gönderince sorun çözüldü.
Ha, anladım.
Ama tabii o sürede insanlar üzüldü.
Tabii ki bir gerilim yaşanmıştır, bir gerilim yaşanmıştır. Çünkü hani böyle bir şeyin sonradan insanın karşısına çıkıyor olması hani ya şey duygusunu yaşattırır. Yani orada acaba ben kazıklandım mı duygusunu yaşattırır.
Evet, evet.
Tabii bu en kötü hislerden bir tanesi. Hele ki hayatın boyunca yapacağın en büyük ticaretle almış olduğun yani en büyük alışverişi yapıyorsun düşünsene.
Ne yazık. Yani insanlar kaç tane ev alıyor yani hayatı boyunca?
Tabii yani normal şartlarda aynen orta seviyedeki bir insan en fazla hayatında iki kere üç kere gayrimenkul alıyordur.
Büyük paralar.
En fazlası odur yani. Büyük bir risk onlar için.
Evet.
Tabii olabiliyor yani bunlar karşılaştığımız konular. Bazı şeylerde biz mesela bu gibi durumlarda çözüm üretmek gerekiyor. Yani biz aslında gayrimenkul danışmanları olarak biz problem oluşturan değil, problemleri çözen tarafız. Dolayısıyla bir gayrimenkulün üzerine ipotek olabilir. Kimin tarafından ne zaman nereden tesis edildiğinin de önemi yok. Alıcı bize inanıyor, satıcı bize güveniyorsa bu taraflar arasında bir anlaşmaya bağlanaraktan ipotek kaldırılana kadar bekletilebilir. Veyahut da alıcı ipoteği kabul edip bu şekilde de satın alabilir. Tabii ki satıcı taraftan bazı imtiyazlar alaraktan maddi olur, evrak olur,
Yani o güvenceyle
rakamsal olarak bir tabii ki o güvenceyle bu işlemleri zamanında yaptık. Ama mesela konu konuyu aşıyor. İpotekli bir gayrimenkul satın alacak birisi için nakit dahi satın alacak olsa ben karşılıklı güveni tesis etmek amaçlı araya bir bankanın girmesi taraftarıyım. Yani şöyle atıyorum 1 milyon TL bir daire satıyoruz. 300 bin TL şu anki mülk sahibinin, satıcının ipoteği var. Bankaya kredi borcu var. Şu an daireyi satın alacak olan kişi parayı peşin ödeyip satın almak istiyor 1 milyon TL. Ama 300 bin TL ipotek var. Ben orada direkt şöyle söylüyorum. Bir kredi kullanın alıcıya. 300 bin TL'lik bir kredi kullanın. Bankalar kendi sizin bankanızda satıcının bankası kendi aralarında bu işlemi fek etsinler. O ipotek size geçsin. Siz 700 bin lira ödeyin satıcıya diyerekten daha güvenli bir satış ortamı sağlıyorum. Öteki türlü çünkü işte o ipoteğin kapatılması durumu için hele ki mülk sahibinin yeterli gücü yoksa peşin olarak o ipoteği kapatmaktan. Meblağ da yani hatırı sayılır bir meblağ Alıcıyı da riske sokup o kadarlık bazı arkadaşlar yapıyorlar, duyuyorum, hiç tasdik etmiyorum bunu. İşte alıcı o kadar kapora veriyor. Satıcı gidip bankayla bankadan borcunu kapatıyor, ipoteği kaldırıyor falan.
Borcu kapatsın. Çok riskli.
Ya ölümlü kalımlı dünyada yaşıyoruz. Bu işlemler bir hafta 10 gün sürebiliyor. İnsanların başına her an her şey gelebiliyor. Kimse bilemez ki yani bugün başımıza ne gelebilecek. Dolayısıyla böyle bir riske girmektense araya bir banka koyup direkt o işlemi kapatıp atıyorum daha sonra tekrardan o banka kredisini yeni mülk sahibi gider, peşin parasını yatırır. Birazcık maliyetli olur ama o güvenin de bir bedelini ödemiş olur. Öyle söylüyorum.
Diğer türlü zaten o riske girmek de çok çok büyük cesaret de işi yani aynı zamanda.
Çok büyük problem. Yani cesaret işi aynen öyle. Ben çözüm olarak genellikle müşterilerime bunu tavsiye ederim.
Güzelmiş, araya banka koymak mantıklı.
Aynen öyle.
Yani herkesin kafası rahat.
E tabii. Yani sonuç itibariyle resmi bir kurum araya giriyor. Güven ortamında o borç fake oluyor.
Çok iyi. Peki bölge seçimi konusunda nasıl oluyor? Yani örnek veriyorum mesela Maltepe'de adam, bir müşteri Maltepe'den bir daire sahibi olmak istiyor ama işte ya gayrimenkul danışmanları ya da çevresi diyor ki Kartal daha ucuz, Kartal'dan al.
Yani
Zaten araban var. İşte Kartal'dan Maltepe yaparsın.
yani şimdi şöyle, zaten en başta bu soruyu şöyle bir çatıdan bakalım.
O ne kadar mantıklı?
Bana göre ev satın alırken, gayrimenkul demeyeyim mi? Ev satın alırken bana göre alıcı kişi orada mantıkla, yani rakamlarla değil, duygularıyla hareket etmeli. Nerede oturursam huzurlu olurum. Nerede oturursam işime yakın olurum. Nerede oturursam çocuğum kolay okula gider. Nerede oturursam hastaneye yakın olurum. Yani tabii ki bütün müşterilerimiz yaş itibariyle hani genç olmuyor. Sonuç <laughs> itibariyle hastaneye çok fazla gidip gelen büyüklerimiz var. Ellerinden öperiz hepsinin. Onlar da sonuç itibariyle hastaneyle çok haşır neşir oldukları için herhangi bir acil durum söz konusu olduğunda dahi hızlı bir şekilde hastaneye ulaşmak için hastane lokasyonlarını tercih ediyor. Yani dolayısıyla konut alırken aslında çok fazla fiyata bakmamak gerekiyor. Ben bunu tavsiye ediyorum müşterilerime. Doğru soruları sormak çok önemli. Biz gayrimenkul danışmanları olarak. Yani neden bu bölge? Niye? İşte okul yakın. Niye? Neden bu bölge? Hastane yakın. Neden bu bölge? İşe yakın. Neden bu bölge? Ulaşım aksına yakın.
Çocukluğum burada geçti. Burayı istiyorum.
Çocukluğum burada geçti. Anılarım var, maneviyatı var. Bak hep duygular üzerine. O bölgeye karar verildiği, gerçekten o bölgede mutlu olacağına inandıktan sonra müşterinin, ondan sonra araya mantık giriyor.
Orada piyasa değeri ne kadar? Bu gayrimenkulün alternatifleri bu bölgede ne kadar? Biz hangi sıradaki gayrimenkulü satın alıyoruz?
Evet.
Satış önceliği olan hangi sıradaki gayrimenkulü alıyoruz? Sonra sorgulanacak soru bu. Duygularla satışa başlıyoruz, mantıkla finalize ediyoruz. Bütçeye göre ev baktım mı mutlu olamayız abi.
Bütçeye göre ya mümkün değil.
Mümkün değil.
Gönül nereler istiyor?
Aynen.
Gönül yalı istiyor.
<laughs> Gönül yalı istiyor. Niyete koy, olur.
<laughs> İnşallah.
Olur. Hayal et şöyle her akşam yat bir yalı dairesi.
Neden olmasın? Canım ya.
Hayal et belki olur.
Geçen de konuşmuştuk ya, hayal etmek insanı uzaya çıkarır diye.
Aynen. Evet, kesinlikle ben buna katılıyorum. Ben bu zamana kadar hedef koyup hayal edip alamadım, erişemedim hiçbir şey olmadı.
Ya daha ne olacak?
Aynen öyle.
Bu sefer de hayallerine ulaşmış oluyorsun. İnsan ayrı bir haz veriyor yani.
Kesinlikle. Olay şu an koçluğa doğru gidiyor yalnız kişisel gelişime doğru gidiyor.
<laughs> Değil mi? Nereye değil?
Hani <laughs> farklı bir noktaya doğru gidiyor.
<laughs> Çok farklı bir yere geldi. Efkan Hoca. <laughs>
<laughs> Efkan Hoca'ya gidiyor şu an konu. Şu an konu Efkan Hoca'ya doğru gidiyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ne demek?
Çok da keyifli bir muhabbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Tabii. Her zaman.
Sonraki videolarımızda yine Sefa Bey'le zaten bu seriye devam edeceğiz.
İnşallah.
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Takip etmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın.